Konyalı versus Trabzonlu Part bir. Burada bir geçiş yap.
Başla.
Ee, Konya'daki sulak alan sayısı, bu soruyu önce Batuş Bey'e sormak istiyorum.
Konya'da e, sulak alan olmadığı için sıfır diyorum.
Peki niye Konya'da sulak alan yok sizce?
E, Konyalılar yüzünden.
Konyalılar ne yaptı bu suları?
Yok ediyor hepsini, yok ediyorlar, katlediyorlar.
Sizce Konya'daki sulak alan sayısı kaçtır?
Ben de Batuhan gibi düşünüyorum, sıfır cevabını veriyorum.
Siz de mi Konyalısınız? Ee, üçüncü sorumuza geçiyoruz. Bu soru benim en beğendiğim soru oldu. Ee, anime kızları hangi şehirde dolaşır? İlk önce Henna Hanım'a soruyorum.
Konya.
Şimdi sıra Batuş Bey'de. Batuş Bey, sizce anime kızları hangi şehirde dolaşır?
Eminim Konya, Konya, Konya. Silgi mi? Ya bu ne?
Oğlum bir durun gir. Şimdi Konyalı versus Trabzonlu resim yarışması başlıyor.
Zorbalık görüyorum burada.
Çizdiğiniz şey hakkında birazcık ipucu verir misiniz? Lütfen adını söylemeyin.
Ee, hoca derler ona. Bilmiyorum başka.
Yarışmacılarımız şu an resimlerini hazırladılar. Resmin konusu kendi memleketleri. Batuş Bey Konyalı. Konyalı olmaktan memnun musunuz öncelikle?
Ee, herkes baskı kuruyor, memnun değilim.
They ask you how you are, you just have to
Evet, Henna Hanım e, konuşmayı yeni öğreniyor. O da e, Karadenizli.
Ben Trabzon olmaktan aşırı gururluyum öncelikle ve
Şimdi ikisi de çizimlerini aynı anda gösterecekler ben üç dediğimde. bir, üç. Evet Batuş Bey, lütfen resminizi açıklayın.
Ee, benim idolüm olarak algıladığım Nasrettin Hoca güzel, komedi, e, komik, mizahi bir kişiliğe sahip. Anadolu Selçuklu döneminde yaşamış bir kişidir. Ama e, efsanevi kişidir.
Tanıyor musunuz kendisini?
Evet, tanıyorum. Tek sorunu Konyalı olması. Bunu çek.
Kaç yıldır yaşıyorsun sen Batuş? Tanıyormuş kendisini gerçekten. Tarih. Şimdi Batuş'u susturduğumuza göre sıra Henna'da. Henna Hanım, bu nedir, bize birazcık açıklayın.
öncelikle Trabzon'un gururu hamsi. Altında ise hamsi pilav var ama şöyle ki burada bir boşluk görüyorsunuz. Bu boşluk
Evet, hamsimiz neden yetmedi?
çok halk olarak biz e, hamsi alamayacak mıyız? Ben bu resimde bunu vurgulamak istiyorum.
Yürüyüm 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 ne demek?
Rüb Çakalın şarkı.
A K P'ye de mesaj gidebilir.
İster Çerkez olun, ister Kürt olun, isterseniz Afgan olun. Ama sakın Konyalı ve Trabzonlu olmayın.
Çok iyi mesaj.
Ya Alper.